Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Evet, BİRLİKTE Yatırım Platformu biz birlikte güçlüyüz ilkesiyle yolculuğuna nasıl başladığını ve gayrimenkul sektöründeki tecrübelerini Lifestyle ekibine aktardı. İzliyoruz.
Öncelikle sizleri tanıyalım.
İsmim Özgür Bektaş. BİRLİKTE Yatırım Platformu isimli sosyal medya grubunun kurucusuyum. 27 yıl Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde hizmet ettikten sonra yaklaşık 2 yıl önce kendi isteğimle emekli oldum. Mütakiben de gayrimenkul sektöründe kooperatifçilik sistemiyle işleyen bir sisteme dahil olarak buradaki çalışmalarıma devam ediyorum.
Peki platform nasıl kuruldu? Hangi amaçlarla kuruldu?
Biz birlikte güçlüyüz ilkesiyle öncelikle kuruldu. Sosyal medya platformu olduğu için sadece kuruluş amacı kooperatiflerimizin, arka plandaki kooperatiflerimizin yapmış olduğu projeleri, yapacağı projeleri insanlara daha iyi duyurabilmek adına, üyelerimize daha hızlı duyurabilmek adına kurulmuş olan bir platform. Sonuçta günümüz şartlarında biliyorsunuz ki en etkin iletişim aracı sosyal medya.
Biz birlikte güçlüyüz ilkesiyle bu yola çıktınız.
Evet.
Şimdi bu ilkenin altyapısında hangi gayrimenkul çalışmaları bulunuyor ve bu ilkeyle hareket etmek aslında nasıl?
Biz imarlı veya imarsız arsaları, ama bunlar geleceği olan, gelecekte daha böyle değerlenecek arsaları birlikte yatırımcılarımızla birlikte alarak veya işte bazı meslek gruplarıyla birlikte hareket ederek müteahhit firmalar aracılığı ile anlaşmalar sağlayarak kat karşılığı veya gelir paylaşımı oranlarıyla anlaşmalar sağlayarak üyelerimize kazanç sağlamaya çalışıyoruz.
Şimdi kooperatiflerle birlikte çalışıyorsunuz ve arsa alımları gerçekleştiriliyor.
Evet. Evet.
Bu süreç nasıl ilerliyor?
Şimdi öncelikle yapılacak yatırımın kooperatif üyelerimize sağlayacağı faydayı değerlendiriyoruz. Buna istinaden de en uygun arsayı veya araziyi Çok ince ayrıntılarına bakarak almaya çalışıyoruz. Üyelerimizle birlikte, yani bizimle beraber hareket eden aslında arkadaşlarımızla birlikte bu arsaları alıyoruz. Almış olduğumuz arsaları da biraz önce söylemiş olduğum gibi güçlü müteahhit firmalara kat karşılığı şeklinde vererek buradan üyelerimiz paylarına düşen oranda konut sahibi oluyorlar. Bizim sistemimizde, kooperatifçilik sistemimizde inşaat faaliyetleri yürütmüyoruz kesinlikle. Bu sebepten de kooperatiflerimize üye olan arkadaşlarımız inşaat süresince herhangi bir bedel ödemek zorunda kalmıyorlar. Tüm katılımcı arkadaşlarımız sadece arsa bedellerini ödeyerekten konuta ulaşmış oluyorlar.
Aslında konut alımında her zaman dikkat edilmesi gereken birçok adım var.
Evet.
Şimdi konut ihtiyacımız hiçbir zaman bitmeyecek ve tabii ki arsa da öyle. Peki arsa ve konut alımlarında nelere dikkat edilmeli?
Şimdi konut alırken öncelikle iskan belgesine bakılmasını tavsiye ediyoruz. İskan belgesi dediğimiz sonuçta ruhsatı alınmış, oturum izni verilmiş bir anlam ifade ediyor. Arsa alırken de almış olduğumuz arsanın imar durumuna iyi bakılması gerekiyor diye düşünüyorum. İmar planları içerisinde nerede? İmarlı mı, imarsız mı? İmarsızsa ne zaman imara girme ihtimali vardır? Yani bunun için bazı planlar vardır. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın planları, belediyenin işte bununla ilgili çalışmaları vardır. 100 binlik, 25 binlik, 5 binlik, binlik planları vardır. Hangi plan çerçevesindeyse, hangi plan içerisindeyse bunların da iyi araştırılması gerekiyor arsa alımlarında.
Tabii yavaş yavaş adım adım olacak bunlar da.
Tabii ki. Yani alırken de sonuçta o almış olunan, yatırım yapılacak olan bölgenin gelişim aksında olmasını da tavsiye ediyoruz.
Evet, gelelim projelere. Aslında işin önemli noktası da burada yatıyor.
Evet.
En çok talep gören projeleriniz hangisi?
Ya şimdi şöyle, bizim her projemiz kendi içerisinde farklı bir dinamiğe sahiptir. Bugüne kadar, yani benden önce de kooperatifçilik sistemiyle alınmış olan arsalara evler yapılmış. Bugün içerisinde arkadaşlarımız oturuyorlar. İzmir bölgesindeki hemen hemen herkesin bildiği Nar Evleri 2 sitemizde, Smyrna Garden, Life Garden sitelerimizde 3+1 olarak planlanmıştı oralar. Şu an insanlar buralarda aileleriyle mutlu mesut şekilde oturmaktadırlar. İşte biliyorsunuz ki bir 2018-2020 yıllar arasında bir gayrimenkul krizi olmuştu. Orada bir yavaşlama sektörde oldu, tamam mı? Şimdi son 2 yıldır da almış olduğumuz arsalarımız var yine kooperatiflerimizle. İnşaatları devam edenler var. İşte Kuşadası bölgesinde Kuşadası'nın en büyük projelerinden bir tanesi Şu an hala inşaat süreci devam etmekte. Önümüzdeki yıl üyelerimize teslimatları yapılacak. Oradaki projemizde çalışmalar yürütülüyor. Yine İzmir'de Gaziemir bölgesinde 500 konutluk, yani 1000 konutluk aslında ama 500 tanesi bizim üyelerimizin olacak şekilde bir konut projemiz yine kooperatif olarak yürütülmekte. İnşaat faaliyetleri başlamış durumda. Yani hemen hemen yarıya gelmiş durumda. O da gelecek sene teslim edilecek. Buca bölgesinde yine daha önceden almış olduğumuz arsamızda inşaat faaliyetleri başlamak üzere. Kısa adı Batı Kop olan, yine Ege bölgesinde herkes tanır. Batı Anadolu Kooperatifler Birliği Batı Kop'un da inşaat faaliyetlerine başlayacağı arsamız mevcut.
Şimdi birçok güzel bölge saydık. İzmir zaten çok güzel bir şehir. Sevmeyen azdır diye düşünüyorum. Özellikle arsa ve konut alımlarında Ege bölgesi çok tercih edilen bir bölge. İsterseniz hem İzmir'i değerlendirelim, hem Ege bölgesini değerlendirelim. Buradaki aslında gayrimenkul sektörünün değeri nedir?
Şimdi Ege bölgesinde her yer çok değerli aslında. Gün geçtikçe de değerlenmeye devam ediyor. Ege bölgesinde baktığınız zaman konut fiyatları özellikle İzmir'de diğer şehirlere göre çok fazla. Çünkü coğrafi yapısına da bakarsanız eğer Ege bölgesiniz biliyorsunuz işte hep eğitim yıllarımızdan biliriz. Ege bölgesinde işte dağlar denize dik olarak yer. O yüzden hani çok böyle konut üretilebilecek yerlerin sayısı, arsa üretilebilecek yerlerin sayısı biraz az. Yani Ankara'da çok fazla konut üretebiliyorsunuz. Dairesel şekilde şehir genişleyebiliyor. Ama İzmir'de mesela bu şekilde bir şehirde bir genişleme yok. İzmir'de baktığınız zaman yukarıdan genişleme genelde sahil kesimlerinde devam etmekte. Çünkü İzmir'in arka tarafları bildiğiniz böyle dağlardan oluşmakta. O yüzden konut üretimi biraz az olduğunu düşünüyorum İzmir'de. Bu sebepten de konut fiyatları biraz fazla. Arsalara gelirsek arsa üretimi ile doğru orantılı olarak zaten konut üretimi de bu çerçevede az üretilmiş oluyor. Ama işte birlikte hareket ettiğimiz arkadaşlarımızla bize uyabilecek, fayda sağlayabilecek, uygun yerleri, gelişebilecek, değerlenebilecek yerleri uygun fiyatlarla bulduğumuz takdirde birlikte alarak oralarda konut çalışmaları yürütmeye çalışıyoruz.
Şimdi sizlerle birlikte hem İzmir'i hem de Ege bölgesini değerlendirdik ama aslında bu sektörü de değerlendirecek olursak nasıl gözlemliyorsunuz, ne yorum yapacaksınız?
Şimdi gayrimenkul sektörü biliyorsunuz 1,5 yıldır bir sıkıntılı bir dönem geçiriyor aslında. Yani bu maliyetlerdeki artışlar nedeniyle müteahhit firmalar maliyet artışı nedeniyle ucuz konut üretememek durumunda kaldığı için insanlara da sunarken bunu maalesef maliyetleri üstüne kar marjlarını da koyarak biraz pahalı satmak zorunda kalıyorlar. Bu pahalanınca, konut fiyatları yükselince bu sefer ne yapıyor? İşte tüketici dediğimiz tarafa dönüyoruz. Tüketiciler de bu konutlara o maliyetlerle ulaşamıyorlar. Neden? Yüksek enflasyon, yüksek enflasyona bağlı işte yüksek faizler. Şu an kimse bankalardan gidip işte şu kadar kredi, bu kadar kredi, yani çoğu banka vermiyor zaten ama çektiğiniz zaman bile bunların ödemeleri çok yüklü miktarlar çıkıyor. O yüzden de tüketici şu an konuta ulaşmak için likidite sağlayamıyor. Böyle bir sarmala girmiş durumda ama ben bir yıla kadar bu işin artık çözümleneceğini, normale döneceğini düşünüyorum. Hani bu dönemde aslında yatırımcılar için de bir fırsattır benim gözümde kesinlikle. Yani hazırda nakit parası olan, likiditesi olan insanlar için hani gayrimenkul almanın tam zamanıdır.
Evet sevgili izleyenlerimiz, bir röportajımızın daha sonuna geldik. İzmir'den bugün evlerinize konuk olduk aslında ve gayrimenkul sektörüne bir başka bakış açısıyla bakmış olduk. Röportajlarımız tabii ki devam edecek. O yüzden ekran başından ayrılmayın.
Evet, zaman nasıl da hızlı geçti değil mi? Bu hafta da programımızı noktalıyoruz. Ben Aycan Gül. Gelecek programımızda varoluşun bu karmaşık dokusunda tekrar buluşmak dileğiyle sizlere şimdiden iyi haftalar dilerim. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.